Hepinize merhabalar senseiler, ben Sensei Alper ve bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım gençler. Bugün Vorphs'la birlikte Arena PvP'de vs atacağız gençler ve kazanan diğer kişinin bilgisayarını bir dakikalığına ele geçirecek. Bu arada gençler, videoyu beğendiyseniz like atmayı, eğer beğenmediyseniz dislike atmayı, ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. O zaman sizi çok fazla bekletmeden videoya ışınlıyoruz. İlk partla karşınızdayız gençler ve bu partta Vorphs'la birlikte vs atacağız. VS'nin kazananı diğer kişinin bilgisayarını bir dakikalığına ele geçirecek ve bir dakika boyunca karşıdaki kişinin bilgisayarına hakim olacak. Vorphs gel bakalım buraya, başlayalım VS'ye. Beni alabileceğini düşünüyor musun kanka?
Düşünüyorum oğlum.
Hadi bakayım gel gel.
Bu şey videosundaki gibi oldu.
<laughs> Evet, birazcık öyle oldu lan harbiden.
Arkadaşımı hileyle trolledim videosundaki gibi.
Hop gel bakalım buraya. Oy oy, nasıl yedin o rekti Vorphs?
Oy Rect'a bak, Rect'a bak.
Nasıl yedin onu? Gel bakalım hop. En son bana bir kışkırtma yapmıştı manyak. Baya sinirlendirmişti beni. Hop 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 hop.
Ananı sikeyim, klavye gitti.
Ciddi misin sen? Affetmem ki, affetmem ki. Gel buraya. Gel buraya. Hop. Hop. Tamam.
Abi suyu alacağım diye öldüm.
<laughs> İlk partı güzel bir şekilde çıkardık. O zaman gençler şimdi cezamıza geçelim. İlk partla karşınızdayız gençler.
<chuckles> Amına.
İlk cezayla karşınızdayız. Hemen şöyle Vorphs'un bir Discord DM'lerine gireyim hacı. Opera. Kanka yazıyorum ben.
Yaz. Yaz.
Umut abi sen beni hiç desteklemedin.
Ya senin ben ya
Bana hep kötü davrandın. Yayınlarında hep küfür ettin.
Ya Alper ne yapıyorsun amına koyayım?
Siktir git senle <laughs> arkadaşlığımı bitiriyorum. Tamam yazdım kanka, hadi bakayım. Hop. Şöyle bir yokmuş.
Ananı sikeyim.
<laughs> Ya oğlum nasıl olmaz ya? Ya ben senin izlemediğine inanmıyorum ya. Ben senin izlemediğine inanmıyorum hacı. Aga başka yapacak ne yapabilirim başka?
Videodan önce düşünecektin oğlum.
Ya of ya of ya of.
Ben düşündüm mesela.
Ben düşünmedim hiç ya. Ben hiç düşünmedim. İkinci partla karşınızdayız senseler. Bakalım bu partta bizi neler bekliyor. Şimdi yine Vorphs'la bir vs atacağız. Kanka sakin ol birazcık. Birazcık sakin ol. Sen bayağı delirdin herhalde.
Sakin olamıyorum.
Sen bayağı delirdin.
Kazanmam gerekiyor. Bir kez daha kaybedemem.
<laughs> Gel buraya, gel buraya. Ananı. Hop, sakin ol oğlum. Gel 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 gel. Oltayla mı vuruyorsun sen bana? Oy oy oy, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Ara sıra.
Aga aga, hayır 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 hayır. Vurmadın mı sen bana? Seni yerim lan. Seni yerim çocuk. Seni yerim lan.
Lan bir klavye bozuldu, klavye bozuldu.
<laughs> Şuna bak. Gerizekalı. <laughs> Yazık oğlum ya.
Amına koyayım ne vurmaması.
Yazık oğlum ya. <laughs> Gel. Sen çok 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 deli ettin beni şu an.
Ah.
Sen beni şu an çok deli ettin.
Ananı sikeyim.
Ya <laughs> ne yapıyorsun? Gel buraya Vorphs. Lan oğlum çıkamıyorum lavdan. <laughs> Kurtar beni.
<laughs> Şerefsiz ya.
Ben niye sürekli oltayla vuruyorum ya?
Şerefsiz ya. O zaman ikinci parta geçelim.
Neyse bu şu an iyiyiz iyiyiz.
İkinci partla karşınızdayız senseiler ve bu partta yanımda Sensei Vorphs var. Vorphs, ne yapıyorsun kanka? Niye DC'ye girdin?
Ben sana bir şeyleri hazırladım demiştim videonun öncesinde.
Ya sen ciddi misin? Vorphs hayır ya. Atmayacaksın bu videoyu YouTube'a değil mi?
Atacağım.
Atmayacaksın Vorphs, hayır.
Atacağım.
Vorphs atmayacaksın. İzin vermem ki. İzin vermem ki. Dokunamazsın ki. Hayır.
Atacağım onu.
Hayır atmayacaksın. Kaç saniye o video?
Kısa kısa.
Videonun adı da Alper ama koyayım. <laughs> Ya hayır ya. Hayır ya. Ya of salak ya. Aptal ya. Gençler kusura bakmayın bu arada bu videoyu izleyenler. 5 dakika diyor.
Abi sen de 5 dakika.
A**ına kodumun çocuğu.
Hayır hayır hayır.
Hayır of ya.
HD versiyon.
Of ya. Of ya. Üçüncü ve son partla karşınızdayız gençler ve gene bu Vorphs'la kapışacağız. Gene klavyem bozulmasın lan. Gene klavyem bozulmasın deli.
Yok yok, bu sefer bozulmaz.
Bu sefer bozulmaz mı?
Taktım iyi. Tak.
Ya nasıl sakin ol. Taktik yapıyor bir de bak bak. Sen kimsin oğlum? Kaç abonesin oğlum? Havalandı ne? Havalandı ne? Hop aldım bu olava aldım.
Ananı.
Ne oldu, klavyem mi bozuldu he? He?
Evet. Ananı sikeyim cidden misin?
Hop gel bakalım. <laughs> Gel bakalım buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Hop. Adam video çekemiyor ya. Klavye yüzünden video çekemiyor.
Ananı sikeyim.
Bir klavye parası chat, bir klavye parası.
Ananı.
Hop gel bakalım buraya.
Au! Hayır ya.
Nice. O zaman gençler ben sizi son parta <laughs> yolluyorum.
Hayır ya. Ananı sikeyim.
Üçüncü parta geldik gençler. Bu partta da çok güzel şeyler yapmayı planlıyorum. Önce şunu bir kapatalım Vorphs. Bunu da bir kapatalım. Hop şunu şöyle.
Lan.
Hop bilgisayarı kapat. Hadi bakayım. Hadi bakayım. <laughs> Oğlum adamın bilgisayarını kapattım. Aşırı iyiydi, aşırı iyiydi. Ay oğlum gerçekten çok eğlendim. En eğlendiğim videolardan birisiydi gerçekten. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın ve Sensei Power.